Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün beş girdik kardeşlerim. Sezonun ikinci maçından herkese merhabalar. Videoya beğeni atar, abone olur, bir de yorum bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden sağ olun. Karşısını şöyle göstereyim arkadaşlar size. Ormanları Karina bayağıdır karşımıza gelmiyordu. Bu sezon Mistik Zafer'den Epic'e kadar düştük arkadaşlar. Ben de Epic'ten Yüce Mystic'e kadar her aldığım Fanny elini çekmeyi düşünüyorum. Her aldığım Fanny elini videoya çekeyim ki arkadaşlar hep birlikte kasalım istedim. Yani her sezon sıfırlandığında zaten kasıyoruz mecburen.
ライトルト の外は危険だけど、私がみんなを 守るわ。
Bunları da beraber kasalım istedim. Şimdi Red Buff'ına bir görüş. Tamam, Red'den başlamamış. beş yüz bu arada arkadaşlar. Karşıda beş o yüzden.
この 全てもただの悪夢だったらいいのに。
Daha güzel maçlar geçeceğini düşünüyorum. X P'de Martis biliyorsunuz. Martis de zaten şu anda bayağı güçlü. Hero seçimleri güzel abi. Hero seçimleri güzel.
いつか 自由にライ トルトを出 ら れる日が。
E bu çocuk Blue'dan benim Red'ime mi gitti acaba direkt? Muhtemelen öyle oldu. Pençemi atmadım ama dur burada burada bir dakika gitmemiş. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Vuruşu düz vuruşu. Abi bu ne karinası ya? Aman saçma sapan hero'lar valla. Düz vuruş vurdum ben o çocuğa ama çocuğun Q'su açık olduğu için hasar yemedi. Saçma sapan bir olay yani. Bak iki sıfır geri düştük. Adamlar iki sıfır ileriye gitti lan harbiden de öne geçtiler <laughs> şaka maka.
空には私 がない。
Yani bizim yapmamız gereken adamlar yaptı.
もう 一人の 私がいるのかな。
Helal olsun helal. Baxia lan pençemi attım bu geldi. Tamam bizimki kovalar onu. Git lan. Hadi yürü. Yallah.
自由な世界に向かって出発
Ulan nasıl iki sıfır öne geçti bunlar? Baxia geliyorum lan sana. Gel buraya.
よ。ないわ。
Ne yapıyorsun lan burada?
食らいなさい。
Çık gel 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 gel. Sen de sen de sen de. Güzel. Trible'ımıza enerjimiz yetmez. Çünkü buff'ımız yok. Double kill'i güzel bir şekilde attık arkadaşlar. Maç skorunu iki iki duruma getirdik. İyi oldu bu. Şimdi karşının blue buff'ı var arkadaşlar. Bir blue'larına doğru bir gidelim. Toplan oraya. Blue'larını çalarak onları geri düşürmemiz lazım. Şimdi kendi blue'um da yok.
私全人類の 信念を背負っている。
Bunu yetiştirmem lazım. Low geldi. Hasar vuracak. Of, bayağı da vuracak belli. Dur. Birazcık görüş verdiğimiz için riskli. Baxia geldi. Abi hepsi geldi. Blue'yu vermek istemiyorum ya. Nasıl çalabiliriz? Şöyle uçup bir deneyelim.
トレーニング は面白いわよ。
Lan çekil lan. Bak ya. Ver onu. Güzel. Çaldım bu arada.
逃がさないわ。
<laughs> Ah be, hasar yetmedi abi. Buradan şöyle çıkalım. Şaşırtıp diyecektim de gideceğiz gibi.
学校の中は公平。
Tamam gitmedik. Güzel.
でも、こっそり友達。
Güzel. üç iki öne geçtik. dört iki oldu. Vallahi iyi oldu. Şu blue'ların almamız o kadar iyi oldu ki abi. Alt kuleyi de aldık.
人類最後の希望として諦 めるわけにはいかないのだ。
Onların hepsi benimle uğraştıkları için bir de turtle alalım. Güzel. X P'nin Martis'i de düştü. Aa, bu arada bizimkiler kazandı T F'yi. Ben de Turtle'la bu şeyi şereflendirelim. T F'yi kazanmamızı.
最強の 威力になってみせるわ。
Alt tarafta Popol'a yoğunlaştılar. Sen bu Turtle'ın kalkanıyla ölmezsin Popol.
準備はできた？
Ben hemen blue buff'ımı alıp o Clint'e soracağım seni zorlamasını. Clint öldü. Helal. Güzel. Güzel abi güzel. Şimdi ben hiç kimseye gank atmadan red buff'ıma gitsem ayıp olur mu acaba ya?
ライラ、一緒 にト レーニングしよう。
Red'imi alayım da ondan sonra gidelim.
世界にはきっと面 白いものがいっぱい。
Clint bir görüş ver bakalım. Senle başlayalım şimdi. Double kill'den sonra kill almadık arkadaşlar. Birazcık ormana tıkılı kalmak zorunda kaldım da blue'lar çıkıyor. Karna bu tarafta. Ben birazcık ormanını darlayacağım o zaman. Gel.
食らいなさ
<laughs> Hoş geldin. <laughs> O da kasılayım istedi ama maalesef ki vatandaş ölü olarak bulundu ara sokakta.
い。大 都を守 るのは私たちの責務。
Baxia buraya geliyor gibi arkadaşlar. Valla gülücük bile atarım sana ama bunu alacağım yani.
もう一 度破壊しても
Kaşınıyor mu? Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hak ettim bu ölümü. Zırt delmeyi de ver abi. Şu Baxia birazcık bize bela olacak gibi. Onu daha kolay keseriz. Kim var? Martis gidiyor gibi koridoruna. Luo'ya bir dalalım.
逃がさないわ。
Hı, maalesef kulenin arkasına gittiği için
人類 最後の希 望として諦めるわけにはいかないのだ。
halatla üzerinden geçmeden ultiye bastık arkadaşlar mecburi olaraktan. Güzel, Clint'lere düştü. Neyse mühim değil abi, mühim değil. Beş girdiğimiz için bir tık daha rahatım. Martis de düştü. Helal lan. Şunu da ben keseyim o zaman. Hop, oba. Redleri var. Ormanlarını iyice geri düşürelim.
空の内側にもう一人の 私がいる のかな。
Dur. Birleştirebilebiliriz hatta. Aa, Louis geldi. Seni şöyle bir yollayalım Lou. Sen de kaşındın. Bu durumda şimdi rakibin ne yapması lazım arkadaşlar? Kule altı kalıp bol bol kasılması lazım. Gel al. Biz de şeyi alalım. Turtle'ı.
学校の中は飛行禁止。
Kule altı kalması lazım diyorum ama mesela Clint falan çok fazla açılıyor.
でも私 だけなら。
Ben şu an orada olsam ne güvenceli o kadar açılıyorsun. Bak öldüm bile zaten. Benim orada olmama bile gerek kalmadı. Baksıya dikkat ederek şöyle sadece penç atacağım arkadaşlar ve alacağım.
準備はできた？テスト が始まるよ。
Yani üstte tam benim bulunmam gereken T F var ama maalesef Turtle için arkadaşlar enerjimizi harcadık, heba ettik.
ライラ、一緒にトレ ーニングしよう。
Blue'umuzu almadık. Blue'umuzu alalım şimdi. Oo, rakip kızdı. Rakip kızdı abi. Sıkıntı yok. Bekle bakayım. Kovalayacak mısınız lan o kadar? Bak lan adamlara. Gel bakayım. Hayırdır? Karina.
自由な 世界 に向かって 出発よ。
Ne oldu oğlum sana? Bizi çabuk unuttun.
逃がさない。
Güzel. Sen de şu pençeyi al. Öl lan. Cık, ölmedi ya. <laughs> Lo güzel destek attı yine. Lan sen de ölseydin iyi olurdu be Clint.
Oo, Lu hala burada bekliyor bak. Geldi Atlas. Çok iyi yakaladın yalnız ama combo yapacak kimse kalmadı. Canı çok az çünkü Silvana'nın. Abi on numara beş yıldız tuttun. Üçünü de de işte hasar tamamlayacak kimse yoktu. Ben karşının Blue'suna bir bakacağım arkadaşlar. Şuradan bir tur iteyim de minyon tutmaya gelsinler en azından. Üst tarafta yığıldılar. Aa, Blue'ları yok. Tamam, kule oynayalım. Baxia geldi. Canı yarım. Baxia kaşıma bence git. Sen bilirsin. Gel. Hadi bakayım. Yani bunu da sen yine istedin yani abi. Rakip takım sürekli kaşınıyor.
ライトルトを 守るのは私たちの 責務よ。
Avuç darbesini ver. O yüzden ölümsüzlüğü avuç darbesinden sonra çıkacağım. Çok zorluyorlar çünkü. Bir anda ben de tek attığım zaman bunlar artık zorlamayı bırakırlar bizi. on yedi on bir.
このす べて がただの悪
Yine az kill dönen bir maç. Strateji belirliyor maçın şu an gidişatını. Popol düştü. Hmm. Geliyorum.
逃がさないわ。
Seni yolladık. Taş taş bastı bak yine ya.
私たちは全 人類背負っている。
Yengeç var. Yengeç alalım. Tamam. Lord var. Ama canları az bizimkilerin. Dur bakalım.
外の世 界 に
Bizim A D C de doğdu gerçi ama aslında Lord alabiliriz bu arada. Ama doğacaklar. O yüzden bir iki kişi düşürsek de öyle Lord'a dalsak iyi olur. Luo da orada. Gelin lan bakayım.
食らいなさい。
Burada kimseyi düşüremedik abi. Çık. Denedik, en azından denedik arkadaşlar da Martis çok bozuyor halatı ya. Sen ölecek gibisin de yok. Takım geldi, ben de geliyorum.
逃がさ
Güzel, A D C'lerini çıkarttım. Gel Lord alırız hemen. Seri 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 seri. Pençem yok.
飛ぶの は気 持ちがいいね。
Alırız, sıkıntı yok. Güzel, zaten bayağı bir vurmuş Popol bu arada. Ben görmedim başta Lord'a daldığını arkadaşlar da. Gayet güzel oldu. Bloom bitiyor. Aa, yokmuş. Geri dön.
モテられる日が
Ben karşının buff'ı var zannediyordum da Clint düştü. Çok iyi oldu bak Lord öncesi. Martis'i de ben düşüreyim abi buradan.
食らいなさい。
<laughs> Ne oldu lan? Zıp zıp. Şimdi iki tane ölüleri var. Mid itilmedi. Sıkıntı yok abi, gel. Mid de gitti.
トレーニングは面白いわよ。
Bak ya. Güzel. Yok, buraya hasarım yetmez. Base atıp geleceğim. Şimdi ölümsüzlük çıkma zamanı arkadaşlar. üç tane hasar itemi gayet yeterli zaten bize. Geliyorum lan.
İçeriye bir uçuş yapalım arkadaşlar. Bak emoji yine atmıyor ya. Çok hızlı attığım zaman atmıyor. Tamam. Abi bizimkileri kesiyordu neredeyse yalnız. Baksana canlarına. Geleceğim tekrar. İkisinin de canı çok azalmış. Bekleyin lan beni. Bekleyin bekleyin. Oo, bizim A D C düştü abi. Oyunu bitiremeyeceğiz. Blue'larını alalım.
一緒にトレーニングしよう。
Açılıyorlar. Açılırsanız ben de gelirim. Bunun cezasını keserim Karina.
食らいなさい。
Hadi bakayım. Sen sen birazcık zor ölürsün ama şöyle vuracağımızı vuracağımızı vuralım. <laughs> Güzel. Sürekli ikiye iki ölüm oluyor ama bitiremiyoruz arkadaşlar maçı. Birazcık fazla uzamazsa güzel olur bu maç.
飛ぶのは気持ちがい い
İçeriye bir uçuş daha yapalım. Kim denk gelirse artık.
ね。逃がさないわ。
Ya gele gele sen mi geldin be adam ya? Martis. Martis ölmez arkadaşlar. Aman dikkat. Martis ölmez, o yüzden hiç uğraşmaya gerek yok diye bıraktım orada Martis'i de. Şuradan Blue'umuzu alalım.
いち いを取るために頑張っているわけでは ないわ。
Bunlar birazcık oyunu durdurdular. Kule altından çıkmayacaklar gibi artık. Haklılar. Red buff'ları var. Bunu Popol'a salabiliriz de Popol'da red varmış zaten. Ama alacaksan al yine ya. Senin belki red'in ne zaman aldın bilmiyorum.
もう一人の 私 はどうかな。
Almayacaksın mı? Tamam ben alayım o zaman. Şimdi ne zaman aldığını bilmiyorum arkadaşlar. Belki biter diye ona biraz daha çok lazım. Clint. Oo, hepsi orada ki.
外の世界にはき っと面白いものがいっぱい。
Yine de deneyeceğim abi.
食らいなさい。
Çok vurdum da maalesef kesemeden kaçtık. Yok yok yok. Oradan kill alamayız. Hatta kill veririz. <laughs> İyi lan, ölmedin değil mi? Ha, aldık vallahi. Helal size. Abi benim base'imi kim bozuyor diyorum ben de ya. Ulan minyon. Blue'larını alalım ya da enerjiyi doldururuz. üçe üç attı. İki kişi sağ. Bekle. Abi Luo'yu kesmem lazım artık. Gerçekten gıcık oldum Luo'ya.
学校の中は
Hadi Nash. Sen sana gücümüz yetmedi artık. Çıkalım çıkalım.
夜
Hı, kaşınırsan önüme geçersen öyle sen de gidersin. Yaratık seni.
いつか自 由 にライバ ルと 呼べられる 日が来る。
Çok iyi oldu yalnız var ya abi. O karnayı kesmem çıkarken önüme geçmeseydi bu arada o beni yine kesebilirdi ama önüme geçti maalesef. <laughs> Orada o da gıcık olmuştu şimdi bana. Clint de gitti. E, maçı bitirir şimdi bizimkiler.
Maç bitti abi, bitti. Hayırlı mübarek olsun. Action'lı bir maçtı ya. Kim kime dumduma valla. Güzel. Arkadaşlar Yüce Misteğe kadar videoyu çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi her aldığım el. Ben öyle günde on on beş el atan birisi değilim şu an. O yüzden aldığım her ellerde videoyu beraber çekeceğiz artık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Takımın da eline sağlık. Kaç hasar vurmuşuz merak edenler oluyor, ona da bakalım. seksen yedi K yüzde otuz beş. İyi, yeter.